Merhaba arkadaşlar. Hayat eve sığar diyoruz. Analitik geometri derslerinden ikincisine başlıyoruz. Burada noktanın analitik incelenmesiyle ilgili soru çözümü yapacağım. İlk sorumuzla başlayalım. A noktası eksi B1 verilmiş. Y ekseni üzerindeymiş. Şu nokta y ekseni üzerinde ise y ekseni üzerinde olan noktaların hatırlayalım şöyleydi. Apsisleri her zaman sıfırdır. Yani eksi b eşittir 0. B eşittir 0 buluyoruz. Devam ediyoruz. B noktası eksi 6'ya A artı 1 noktası x ekseni üzerindeymiş. X ekseni üzerinde olan noktaların her zaman ordinatı sıfırdır. A artı 1 sıfıra eşit ise A eşittir eksi 1. A artı B'yi sormuş bizden. A yerine eksi 1, B yerine 0 dersek bunların toplamı eksi 1 olur arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Eksi 2, 4 noktasının eksenlere olan uzaklıkları toplamı. Şöyle bakalım. Koordinat düzlemini çiziyorum. Eksi 2 noktası burada. 4 noktası burada. Şöyle birleştirdiğimiz zaman A noktası eksi 2'ye 4. Şimdi A noktasının x eksenine olan uzaklığı bakıyoruz. X eksenine olan uzaklığı burasıdır. Burası kaç birim? 4 birim. Demek ki x eksenine olan uzaklık 4 birim. Y eksenine olan uzaklığı şurası eksi 2 noktasıdır. Eksi 2 noktasının y eksenine olan uzaklığı 2 birimdir. Demek ki y eksenine olan uzaklık 2 birim. 4, 2 daha 6, cevabımız Edirne. Diğer bir soru. 2a eksi 4 a artı 1 noktası analitik düzlemde ikinci bölgede ise. Şimdi ikinci bölgeyi hatırlayalım. Birinci bölge burası, ikinci bölge. İkinci bölgede noktaların işaretleri apsisleri eksi, ordinatları artı oluyordu. Baktığımız zaman o zaman bu noktanın apsisi 2a eksi 4 eksidir. A artı B, a artı 1 artıdır. Pozitif olacak. 2a eksi 4 küçüktür 0 diyoruz. 2a küçüktür 4, a küçüktür 2 oluyor. Sonra B diğerine bakalım. A artı 1 pozitif, a artı 1 büyüktür 0 diyoruz. A büyüktür eksi 1 oluyor. O zaman A'nın bulunduğu tam sayı aralığı eksi 1'den büyüktür, 2'den küçüktür. Hangi tam sayıları alır? 0 olur, 1 olur, 2 olmaz. Kaç taneymiş? 2 taneymiş. Geçiyoruz başka bir soruya. Yine şöyle bir nokta vermiş. A çarpı B'ye, A kare çarpı B noktası. Analitik düzlemde dördüncü bölgedeymiş. Dördüncü bölgeyi hatırlayalım. Şurası dördüncü bölgede.
Dördüncü bölgede noktaların işaretleri absisler pozitif, ordinatlar negatif. O zaman A çarpı B pozitiftir. A kare çarpı B negatiftir. Hemen bakıyoruz. A çarpı B büyüktür 0. Buradan ne yorum yapıyoruz? A ile B aynı işaretli yorum yapıyoruz. Yani ikisi de eksi olabilir, ikisi de artı olabilir. A kare çarpı B küçüktür 0. Buradan da bu yorumu yapıyoruz. Şimdi baktığımız zaman bütün sayıların karesi pozitiftir. O zaman A kare pozitif olacak. Pozitif bir sayıyla B'yi çarpmış, sonuç negatif olmuş. O halde B'nin ne olması lazım? Eksi olması lazım. B eksi ise az önce ne yorum yapmıştık? A ile B'nin işaretleri aynı demiştik çarpımları pozitif olması için. O yüzden A'nın ne olması lazım? Eksi olması lazım. Biz de eksi B'ye B noktası, eksi B'ye A noktasını soruyor. Şimdi B negatif bir sayıydı. Önüne eksi alırsa ne olacaktır? Pozitif olacaktır. A da negatif. Demek ki bizden istenen noktanın işareti artı eksidir. Artı eksi kaçıncı bölge oluyor? Gördüğünüz gibi az önce göstermiştik. Artı eksi dördüncü bölge oluyor. Cevabımız D şıkkı. Geçiyoruz bir diğer soruya. Şöyle A ve B noktaları vermiş. AB doğru parçası var ve hatta şöyle bakalım AC doğru parçası var. AC doğru parçasında şöyle çizelim. AC doğru parçası, B de bu AC doğru parçasının elemanıymış. B noktasının A'ya olan uzaklığı 1 birim, C'ye olan uzaklığı 2 birim. O yüzden B noktası A'ya daha yakın bir yerde. Şimdi A'nın koordinatlarını biliyoruz. Hatta şunu da yazalım. AB uzunluğu K iken BC uzunluğu 2K'ymış. Bu yorumları yaptık. Şimdi A noktasının koordinatları 4'e 5, B noktasının koordinatları 2'ye 7, C noktasının koordinatlarını arıyoruz. Konu anlatım kısmında artış miktarından böyle soruları çözebileceğimizi göstermiştik. Şimdi absislere bakalım. K uzunlukta 4'ten 2'ye ne olmuş? 2 azalmış. O zaman 2K uzunlukta ne olur? 2K uzunlukta K'da 2 azalmışsa 2K'da 4 azalacaktır. 2'yi 4 azaltırsak 2'den 4 çıkardık. Eksi 2 oldu. Demek ki C noktasının apsisi eksi 2'ymiş. Şimdi ordinatlara bakalım. Yine K uzunlukta 5'ten 7'ye 2 artmış. K uzunlukta 2 artmışsa 2K uzunlukta ne olacaktır? 4 artacaktır. 7 ordinatımız 7. 7'yi 4 artırırsak ne olacaktır arkadaşlar? 11 olacaktır. Demek ki C noktasının koordinatları eksi 2'ye 11 oluyormuş. Geçelim bir diğer soruya.
Bir paralel kenar sorusu. Köşe koordinatları 3'e 0, 4'e 1, 0'a 3, A'ya B olan paralel kenar veriliyor. Hemen çizelim paralel kenarı. Paralel kenar özelliklerini konu anlatımında anlatmıştık. Şurası A köşesi olsun 3'e 0. Burası B köşesi olsun 4'e 1. Burası C köşesi olsun 0'a 3. Burası D köşesi olsun A'ya B. Biz A çarpı B'yi sorduğu için D köşesinin koordinatlarını arıyoruz. Şimdi iki yöntem vardı. Karşılıklı absisler toplamı birbirine eşit. Karşılıklı ordinatlar toplamı birbirine eşit. Böyle yapabiliriz. Ya da şöyle farklı bir yöntem göstermiştim ben size. Mesela absislere bakıyoruz. 4'ten 3'e ne olmuş bu tarafa doğru? 1 azalmış. O zaman 0'dan bu tarafa 1 azalacak. 0'dan bu tarafa 1 azalırsa 0'ı 1 azaltırsak A ne olacaktır? Eksi 1. D noktasının apsisini bulduk. Eksi 1. Şimdi B'ye bakalım. Şöyle ordinatlar 3'ten 1'e 2 azalmış veya tersten gidelim. 1'den 3'e 2 artmış. 0'dan buraya 2 artacak. Ne olur? 0'ı 2 artırırsak B eşittir 2 olur. A çarpı B'yi sormuş. A çarpı B ne olacaktır arkadaşlar? 2 ile eksi 1'i çarparsak eksi 2 olacaktır. Devam ediyoruz. Bir diğer soru. Şimdi bir paralel kenar vermiş. Paralel kenarın iki köşesini biliyoruz. Hatta şu üçüncü köşeyi biliyoruz. 0'a 0. Bunu da biliyoruz. C köşesinin koordinatlarını soruyor. Yine aynı karşılıklı absisler toplamından da çözebiliriz. Artış miktarından da çözebiliriz. Yine artış miktarından çözeceğim. Şu A'dan O'ya 1'den 0'a ne olmuş? 1 azalmış. O yüzden şu eksi 1 buradan 1 azalacak. Ne olacak? Eksi 2. Demek ki absisimiz eksi 2. Ordinatlara bakalım. 3'ten 0'a 3 azalmış. 6'dan buraya 3 azalacak o zaman. Kaç olacaktır? 6'yı 3 azaltırsak 3. Demek ki C köşesinin koordinatları eksi 2'ye 3 olur. Cevabımız B şıkkıdır. Gelelim başka bir sorumuza. Yine artış miktarlarından çözeceğimiz bir soru. Şu A ve B noktalarını veriyor. Şu ortak bir nokta var şurada. Ortak noktanın koordinatlarını bulmamız lazım. Şurası 2 birim, burası 3 birim. Şurası 2 birim, burası 3 birim. Şimdi A'dan B'ye absisler arasındaki harekete bakalım. 0'dan 5'e. 5 birimde, 5 birimde 0'dan 5'e 5 artmış. O halde 2 birimde ne kadar artması gerekiyor? 2 artması gerekiyor. 0'ı 2 artırdığımız zaman bu noktanın apsisi ne olacaktır? 2 olacaktır. Ordinatlara bakalım. 10'dan 5'e 5 azalmış. 5 birimde 5 azalmışsa o zaman 2 birimde 2 azalacaktır. 10'u 2 azalttığımız zaman 8 olur. Demek ki bu noktanın koordinatları 2'ye 8. Şimdi CD arasında bu işlemleri yapalım. Bakın arkadaşlar, şu noktayı bulduk. 2'ye 8 D noktasını arıyoruz. Bakalım şimdi. 6'dan 2'ye. 2 birimde ne olmuş? 4 azalmış. 2 birimde 4 azalmışsa buradan buraya kaç birim var? 3 birim var. 3 birimde ne kadar azalmıştır? 2'de 4 yani 2 katı, 3 birimde 6 azalması gerekiyor. 2'yi 6 azalttığımız zaman eksi 4 olur. Şimdi ordinatlara bakalım. 10'dan 8'e 2 birimde 2 birimde 10'dan 8'e 2 azalmış. O zaman 3 birim buradan buraya 3 birimde ne kadar azalması gerekiyor? 3 azalması gerekiyor. 8'i 3 azalttığımız zaman kaç olacaktır? 5 olacaktır. Demek ki doğru cevabımız eksi 4'e 5 D noktasının koordinatları. Cevabımız A şıkkı. Geçelim bir başka soruya. Yine kolay bir soru olmuş. A noktasını vermiş, B noktasını vermiş. A noktası 2'ye eksi 5, B noktası eksi 4'e eksi 7. Bu iki noktanın orta noktasını sormuş. Orta nokta nasıl bulunurdu arkadaşlar? Absisleri toplayıp 2'ye bölüyoruz. Ordinatları toplayıp 2'ye bölüyoruz. 2 ile eksi 4'ü toplarsam eksi 2, 2'ye bölersem eksi 1. Eksi 5 ile eksi 7'yi toplarsam eksi 12, 2'ye bölersem eksi 6. Demek ki orta noktamız eksi 1'e eksi 6. O da hangi şıkta? Denizli. Geçelim başka bir soruya. Gelelim. Şöyle bir dikdörtgen vermiş. Şu uzunluk 4 birim, şu uzunluk 6 birim koordinatları vermiş. D köşesinin x eksenine olan uzaklığı 8 birimmiş. Şimdi bakın şu D köşesinin x eksenine olan uzaklığı 8 birimmiş. O halde şöyle şurayı çizdiğimiz zaman şurası kaç birim olacaktır? 2 birim olacaktır. Bizden C köşesinin x eksenine olan uzaklığını istiyor. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şuradan bir dikme çiziyoruz. Bizden şu çizdiğimiz kırmızı çizginin uzunluğunu istiyor. C köşesinin x eksenine olan uzaklığı. Baktığımız zaman şu üçgenle şu üçgen eş üçgenlerdir, öyle değil mi? Bu üçgenlerde şu açıyla Şöyle rengimizi değiştirelim. Şu açı ile şu açı birbirlerine eşit ve bunlar eş üçgen. Sarı olan açının karşısı 2 ise burada sarı olan açının karşısı ne olacaktır? 2. Demek ki C köşesinin x ekseni olan uzaklığı 2 birim oluyormuş arkadaşlar. Gelelim bir diğer sorumuza. F noktasının koordinatlarını vermiş. 7'ye 5. F köşesi şurası. Buranın koordinatları 7'ye 5. Demek ki şu uzunluk 7 birim, şu uzunluk 5 birim. Şu ADEF bir kare olduğuna göre ve şu uzunluk 5 olduğuna göre burası da 5 birimdir. Burası da 5 birimdir. Baktığımız zaman bizden şu uzunluğu istemiş. Hemen özel üçgenler aklımıza gelsin. 5, 12, burası ne olacaktır? 13 olacaktır. Gelelim. Bizden şu taralı dörtgenin alanını istiyor. Bu dörtgenin alanını bulurken şöyle şuradan çizdiğimiz zaman iki tane üçgen oluştururuz. Bu iki tane üçgenin alanını buluruz. Şimdi şu üçgenin alanını bulalım. Bu üçgenin tabanı 6 birim. Yüksekliği çizdiğimiz zaman şu nokta 3'e 5 olduğuna göre şurası ordinat değeridir. 5 birimdir. O zaman bu üçgenin alanı 6 çarpı 5 bölü 2'den 15'tir. Gelelim şu üçgenin alanını bulmaya. Bu üçgenin tabanı 2 birim. Yüksekliğine baktığımız zaman şurası 3 noktası, yani apsisi 3 olduğuna göre şu uzunluk 3 birimdir. Yükseklik 3 birim, taban 2 birim. O zaman alan 3 çarpı 2 bölü 2'den 3 olacaktır. Demek ki şu alan 3, şu alan 15'ti, bu alan 3'tü. İkisinin toplamı 18 birim kare olur. Analitik düzlemde bir A noktası verilmiş. A noktasının koordinatları eksi 1'e 3. Bir de şurada B noktası verilmiş. B noktasının koordinatları da 2'ye 10 verilmiş. Bu noktalara eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yer denklemini sormuş. Geometrik yer denklemi dediği zaman her zaman x ve y'ye bağlı bir denklem aklımıza gelecek. Böyle bir şey bulacağız. Şimdi eşit uzaklıkta olan noktalar bize neyi belirtir? Önce bunu bulacağız. Doğru mu belirtir, çember mi belirtir? Bunu bulacağız. Onu da nasıl belirliyoruz? Şöyle. Mesela şurada bir nokta seçtim. Bu noktanın A'ya ve B'ye olan uzaklıkları birbirlerine eşit. Böyle nokta şurada da seçebilirim. Şöyle çizdiğim zaman şu uzunluklar birbirine eşit. Şurada da seçebilirim. Şöyle çizdiğimiz zaman şunlar birbirine eşit. Böyle sonsuz tane nokta seçerim. Bu sonsuz tane noktayı birleştirdiğim zaman şöyle bir doğru oluşur. Bu doğrunun denklemini istemiş bizden.
Biz şuradaki noktaya değerler verelim. Mesela bu nokta x, y noktası olsun. Şu iki nokta arasındaki uzaklık ile şu iki nokta arasındaki uzaklık birbirlerine eşittir. İki nokta arasındaki uzaklığı nasıl hesaplardık? Şöyle kök içerisinde ilk önce şu iki nokta arasındaki uzaklığı buluyorum. Kök içerisinde x eksi 2'nin karesi artı y eksi 10'un karesidir. Eşittir diyeceğiz. Şu iki nokta arasındaki uzaklık kök içerisinde x eksi eksi 1'in karesi, yani x artı 1'in karesi artı y eksi 3'ün karesi olacaktır. Şu karekökler birbirini götürür. Şu kareyi aldığımız zaman x kare eksi 4x artı 4. Şu kareyi aldığımız zaman y kare eksi 20y artı 100 eşittir. Şu kareyi aldığımız zaman x kare artı 2x artı 1 artı şu kareyi aldığımız zaman y kare eksi 6y artı 9 olacaktır. Şu x kareler birbirini götürür. Y kareler de birbirini götürür. Eksi 4x var burada. Burada 2x var. Bu tarafa aldığım zaman eksi 6x olacaktır. Devam edelim. Eksi 20y var burada. Eksi 6y var burada. Bu tarafa aldığımız zaman artı 6y geçer. Eksi 14y oldu. Sabit terimlere baktığımız zaman 4, 100 daha 104. Bu taraf 104. Şöyle yazalım. Bu tarafa bakalım. 1, 9 daha 10. Bu tarafa geçtiği zaman eksi 10 olarak geçer. 104'ten 10 çıkardım. Artı 94 eşittir 0. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman eksi 3x eksi 7y artı 47 eşittir 0. Her tarafı eksiyle çarpıyorum. 3x artı 7y eksi 47 eşittir 0. Bu da hangi şıkkımızda var? B şık. Devam ediyoruz. Başka bir sorumuz. Yine bir kare verilmiş. Karenin B köşesi verilmiş. B köşesinin koordinatları 5'e 3'müş arkadaşlar. Şöyle çizdiğim zaman şurada şu yükseklik 3 birimdir. Şurada bir üçgen var. Bu üçgenle şu üçgen ve şu üçgen hepsinin 90'ın karşısı, hepsinde 90 derecenin karşısı karenin bir kenarı olduğu için eş üçgenlerdir. Bu açıları yazacağım şimdi. Şöyle rengimizi değiştirelim. Şu açıya A dersek, şu açıya B dersek, o zaman burası A olacaktır. Şurası 90 olduğundan. Burası B olacaktır. Burası A olacaktır. Burası B olacaktır. Şimdi aynı açıların karşısındaki kenar uzunlukları birbirine eşit. B'nin karşısı 3 ise şurada B'nin karşısı 3 olacak. Şu uzunluğu biz 5 olarak biliyoruz. O zaman buraya ne kalıyor? 2. Demek ki A'nın karşısı 2'ymiş. A'nın karşısı 2, A'nın karşısı 2, B'nin karşısı 3 oldu. A ve C köşelerinin y eksenine uzaklıkları toplamını soruyor.
A köşesi şurada. Bunun y eksenine olan uzaklığı 3 birim. C köşesinin y eksenine olan uzaklığı 2 birim. Bunların toplamını soruyor. 5 birimdir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir diğer sorumuz. Bir ağacın üzerine konan kuşların bulundukları konum bir paralel kenarın köşeleri olan ABCD noktalarıdır. Hemen şöyle çizelim. Paralel kenar oluşmuş burada. Şurası A köşesi 5'e 7. Burası B köşesi 3'e 3. Burası C köşesi 9'a 3. Burası D köşesi bilmiyoruz. B ile D noktaları arasında bulunan kuşlar arasındaki uzaklığı soruyor. Bizden şu uzaklığı soruyor. Bu uzaklığı bulabilmek için öncelikle D köşesinin koordinatlarını bulmamız lazım. Paralel kenarda bilinmeyen köşesinin koordinatları bulunurken artış miktarından ya da karşılıklı apsisler toplamından buluruz. Ben daha çok artış miktarından buluyorum. Mesela şöyle 3'ten 9'a ne olmuş apsisler? 6 artmış. O zaman 5'ten buraya 6 artacak, ne olur? 5'e 6 artırırsak 11 olur. Ordinatlara bakıyorum. 3'ten 3'e sabit kalmış. 3'ten 3'e sabit kaldığı için şurası 7'den buraya sabit kalacak. 7 olacak. D köşesini bulduk. 11'e 7. Şimdi D ile B köşesi arasındaki uzaklığı buluyoruz. Bunu nasıl bulacağız? Şöyle BD uzunluğu eşittir diyoruz. Kök içerisinde 11'den 3 çıkar. 8, 8'in karesi artı 7'den 3 çıkardık 4, 4'ün karesidir. Bu da ne olacaktır? 8'in karesi 64, 4'ün karesi 16, topladık 80. Kök 80'de 4 kök 5 olacaktır. Cevabımız Edirne oluyor. Geçelim başka bir soruya arkadaşlar. Kare şeklinde eş fayansların bulunduğu duvardan 3 fayans düşünce yukarıdaki görüntü oluşmuştur. Verilen koordinat değerlerine göre düşen fayansların duvarda kapladığı alan kaç birim karedir? Şöyle 3 tane fayans düşmüş ve şu iki noktayı biliyoruz. Şu apsislere bakalım. Şu uzunluk 4 ile 10 arasında kaç birimdir? 6 birimdir. 4'ten 10'a 6 birim artmış. Bu uzunluk 6 birim. O halde fayansın şu uzunlukları 3'er birimdir. Şimdi ordinatlara bakalım. Burası 8'miş. Şöyle 8'miş. Buraya 11 olmuş. Demek ki burası 3 birim. Demek ki bu fayanslardan birisinin alanı 9, 9, 9. 3 tane fayans olduğuna göre bu 3 fayansın kapladığı alan 27 birim kare olur. Artış miktarından bulduk arkadaşlar. Evet, soru çözümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi sizler de bununla ilgili sorular çözün. Çözemediğiniz soruları WhatsApp'tan bize gönderebilirsiniz. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bir dahaki videomda doğrunun analitik incelenmesi konu anlatımıyla sizlerle birlikte olacağım. Hoşça kalın.